Selamlar herkese. New York Times'ın günlük sudokularına devam ediyoruz. Zor kategorisi. Açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz eğer siz de çözmek istiyorsanız. Birlerden başlayalım. Şöyle 1 olacak. Buralar 1, 2 diyelim. Şöyle. Evet, 3, 4'e bakabiliriz. 9. satırda bu hücreler 5 olamaz. Demek ki şu ikisinden bir tanesi 5 olmalı. 6'ya geçelim. Bu hücre 6'ymış. Şuralar 6 olacak. Böyle. 2 artık bunlardan bir tanesi olduğu için buralar 2 olamaz. Şöyle 2'dir. Yine aynı şekilde buralar 2 olamayacak. Şöyle 6. Bu hücre 7'ymiş. Buralar 7'dir. Buralar 7 ve 3. sütunda bakın buralara 7 gelemiyor. Demek ki şunlardan birisi 7 olmalı. Başka da yok galiba. 8 diyelim. Bunlardan birisi 8 ve şu ikisinden biri 8 olacak. Ve burada bir 5-8 çifti oluşacak.
6. satırda 1 eksik ve buralara gelemiyor. Demek ki böyle 1 olacak. O zaman şuralar 3, 4 olur. 1 böyle artık. 1 böyle. 1 böyle. Evet. Şimdi 8'deydik. Şöyle 8. 9 diyelim. Bunlardan bir tanesi 9 ve burada bir şey var mı? Yok. Hemen şu ikiliyi bir dolduralım. 2, 3. O zaman bunlardan birisi 3'tür. 4. sütuna baktığımız zaman. 4 de bunlardan bir tanesiydi. O zaman burada bir 3, 4 çifti vardır. Şimdi ne kaldı? 2 ve 6 kaldı. 2 böyle, 6 da böyle. Buradaki 6 nerede? Burada. 2 artık böyle, 3 böyle, 7 böyle. Ve 5 ile 9. Evet. 7 burada. 1, 8, 9. 3, 4 çifti var. 1, 2, 5 ve 9. Nasıl olacak? 1, 2, 5, 9. 2 gelmez. 2, 3 çifti var çünkü. 1, 3, 9. 5, 6, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 9. 3, 4, 5.
Ya 3, 4, 9 üçlüsü oluştu. Ve bu üçlüye göre 4 bunlardan bir tanesi. Demek ki burası 4 değildir. O zaman 3, 4, 9 üçlüsü varsa geriye ne kalıyor? 5 ve 6 kalıyor. Buraya 6 gelmez. 5 olacak. 6 olacak. Artık 5 burada. 8, 9. 1, 3, 4, 6, 9. 4, 9 değil. 1, 2, 3, 6, 7. 3, 6, 9. Buradan bir şey çıkar mı? 1, 3 çıkmaz gibi. 1, 2, 5, 9. 9 bunlardan bir tane. 1, 8, 9, evet. 1, 8, 9. Burası tabii 1 olamayacak. Çünkü bunlardan birisi 1. 1, 2, 3, 7, 8. 2, 7 değil. 1, 3, 8. Şu ikisi 1, 3, 4, 8, 9. Evet, buraya sadece 3 geliyor ve puzzle'ı çözdük. 2, 5, 6, bura 2, bura 5, 6, 2, 3, 7, 8, 7 gelmez, 2 gelmez, 8 gelmez, 3 demek ki. Böyle 7, 2, 8, şuraya 2, buraya da 8'i yazınca Sudoku'yu tamamlamış olduk. Açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.